Arkadaşlar merhaba. Şimdi Volkswagen inceliyoruz. Bu gördüğünüz 2011 Volkswagen Tiguan. Görüntülerde de göreceğiniz üzere. Şimdi herkes Tiguan araştırıyor. Nasıl araba, iyi mi diye. Şimdi ben genelde internette araştırdığımda daha çok benzinli olanlarına videolar çekmişlerdi. Çok dizeller hakkında çok fazla bilgi sahibi değildim. Şimdi en büyük bilinen yanlış şudur. Sahibinden.com'da genelde Sport Style modeli satılıyor. Ve dizel modellerinde alayı işte şey diyorlar. İşte hız sabitleme var, bu var, şu var, bu var. Ama hiçbiri yok arkadaşlar. Volkswagen Sport Style'larda Türkiye'de satılanların çoğunda hız sabitleyici yok. Sadece ekstra olarak oluyor. Ekstra olarak taktırabiliyorsunuz. Ya da bakın, taktırıyorsunuz derken bakın şu gördüğünüz sabitleme kolu. Görüyor musunuz? Üstünde işaretler var. Bu gördüğünüz direksiyon sömedi çıkarılıyor. Ve buradaki gövde yeni baştan komple değiştirilerek yeni parça takılıyor. Yani burası, bu kollar hepsi bir bütün arkadaşlar. Ondan dolayı alırken gerçekten bunun olup olmadığına bakın. Ne kadar yakıyor sorusuna gelirseniz ben İstanbul içinde bir depoyla 700-750 kilometre gidiyorum. Çok rahat gidiyorum. İçi deri döşeme, deri kaplattık. Taba rengi çok da güzel durdu. Ondan sonra dört çeker konusuna gelirsek memnun musun? Memnunum. Evet, gerçekten arabanın gidişatı değiştiriyor. Zaten akıllı dört çeker sistemi var. Kendisi alıyor arabayı. Araba gördüğünüz üzere bu şekilde. Şu an tekerler biraz ufak. Jantlar 16 jant olarak geliyor standart. Arabanın üstünde olan. Ondan dolayı da yani değiştirebilirsiniz de değiştirmezsiniz de size kalmış. Onun dışında çeki demir taktık. Çeki demiri ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi orijinal olarak çeki demir taktırdığınız zaman şu gördüğünüz tamponun içinde bir demir var. Bu demir değişiyor arkadaşlar. Yerine çeki demirinin demiri geliyor. Bunun maliyeti de yani tanıdığınız varsa yaptırabilirsiniz ama sırf bunu değiştirmekle bitmiyor. Bunun üstüne projeciden yani aradaki bir kurumdan proje çıkarttırıyorsunuz çeki demirinizle ilgili. Ve bu projeyi alıp Sanayi Bakanlığı'na götürüp onaylatıyorsunuz. Ondan sonra benim işim bitti deseniz de olmuyor. Yeni baştan bu onaylattığınız Sanayi Bakanlığı'ndan onaylattığınız projenizi alıp Notere getirip noterde yeni çeki demirli kağıdınızı almanız gerekiyor. Hani burada bir ciddi masraf, çeki demirinin masrafı var. Sanayi Bakanlığı 400 lira alıyor. Noterde 100 lira alıyor. Ha, tabii arada bir kurum daha var. Projeyi çizen arkadaşlar. Hani bunlar ne kadar alıyor bilmiyorum. Abime de sormam lazım. Gerçi bizim de <laughs> orası. Ondan dolayı çok para ödemedik biz. Yani böyle gördüğünüz üzere Tiguan bu. Memnun musun? Memnunum. Evet, güzel yakıyor. Güzel de gidiyor ama ondan sonra ya konforu gerçekten iyi. Rahat. Mesela arka koltuklar geniş. Arkadaşlar göründüğü gibi değil. Yani şu anda burada iki kişi çok rahat durabiliyor. Yani tavsiye edebileceğim size, yani yaşına göre alabileceğiniz güzel, konforlu arabalardan biri. Yani bazı arkadaşlar bu dört çekerleri iptal ediyorlar. Geçenlerde bir arkadaşım almıştı, dört çekeri almış, iptal etmiş. Yani çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Daha az yaksın diye. İşte gidiyorlar dört çekerleri iptal ediyorlar işte 200 liraya, 100 liraya bir paraya. Yani çok onaylamıyorum. Zaten Tiguan kendisi direkt iki çeker olarak başlıyor. Dört çeker olarak gitmiyor hiçbir zaman. Zorda kaldığı yerlerde dört çekere dönüyor. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Gerçi Türkiye'de artan fiyatlardan sonra araba almak ne kadar mantıklı onu da bilmiyorum ama olay bu. Yani hız sabitleme ile ilgili diyeceğimi söyledim. Gerçekten aldığınız arabaya dikkat edin. Çoğunda yok hız sabitleyici. Hız sabitleyici de yani şu anda ciddi paralar. Taktırmak isterseniz nerede taktırırsınız? Ender Elektronik'te taktırabilirsiniz. Yani bunun maliyeti de yani bilemiyorum şu anda ama 3,5-4 milyar, belki 5 milyar vardır bilginize. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Duka'dan sevgilerle.